Ah, gelmişsiniz. Elinizi yıkadınız ve kına çıktıysa ismi yeniden yazalım.
Ah, elimdeki tüm kına gitti. Üzgünüm.
Sorun değil. Problem yok.
Affedersin Pari. Benim yüzümden seninki de mahvoldu.
Hayır hayır, özür dilemene gerek yok. Bak.
Vay canına Pari. Avcundaki kınanın rengi ne kadar da koyu. Öyle değil mi?
Evet, çok güzel görünüyor.
Sonuçta kim yazdı?
Senin kınanın rengi neden koyuydu? Söyle bana. Çok yoğun. Ben açıklayayım mı sırrını? Ha?
Hey!
Kına renginin koyu olmasının anlamını herkes bilir.
Ben herkes için biraz kına getireyim.
Çok şanslısın. Bana da birkaç tüyo ver, işime yarar.
Şeli, bu tüyo değil, kalp işi.
Kalp mi?
Tamam, bana söyleme. Zaten utangaçlığının sebebini biliyorum. Sadece senden duymak istemiştim. Pari? Pari. Neden utanıyorsun? Biz karı kocayız. Ama sen sanki yabancı gibi davranıyorsun. Aşkımı yeni itiraf etmişim gibi.
Ne diyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum.
Sadece soruyorum. Tamam, bir ipucu vereyim. Bak, kına renginin böyle koyu olması iki insanın...
Teyzem kızacak. Gidip kına götüreyim.
Teyzem bekleyebilir, söyle bana. Kına rengi neden koyulaşır?
Bunun bir sebebi yok.
Öyle mi? Emin misin?
Kına rengi koyulaşabilir çünkü.
Çünkü?
Çünkü kınanın kalitesi çok iyi. O yüzden koyulaşır.
Aman be Pari, romantizmi mahvettin. En azından biraz romantik ol. Sen benim karımsın. Yalan mı? Karım değil misin? Sana romantik olamayacaksam kime olacağım?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Nasıl? Konuşmak istemiyorsan ben de konuşmam. Senden ne kadar hoşlandığımı biliyorsun. Ve seninle konuşmadan yaşayamam. Ve seni affedebilirim. Ama bir şartla. Bana kına renginin neden koyulaştığını söylersen.
Sana söyleyemem Raciv.
O zaman ben de konuşmam. Nasıl gidiyor?
Hey! Ne oldu? Niye ona öyle bakıyorsun?
Raciv benimle konuşmuyor.
Niye konuşmuyor?
Bana küstü.
Sana nasıl küser? Dur, ona sorayım.
Delirdin mi? Hayır hayır, konuşmana gerek yok.
Neden gerek yok? Tamam. Hadi söyle, sorun ne?
Bir sorunun cevabını istiyor.
Sorunun cevabını mı istiyor? O zaman ona cevap versene.
Sorun da bu, cevap veremem.
Ne tür bir soru sordu da cevap vermek istemiyorsun?
Sana nasıl anlatayım?
Raciv bana dedi ki ellerindeki kına neden bu kadar koyu ve bu ne gibi bir anlama geliyor? Bunu nasıl söyleyeyim?
Aa, hepsi bu mu? Anlamını söylesene.
Bunu nasıl söyleyeyim? Delirdin mi? Neeti, eğer bunun anlamını bilmiyorsan söyleyeyim. Bu karı koca arasındaki yoğun aşkı gösterir.
Biliyorum. Ama bunu niye enişteme söylemiyorsun?
Söyleyecek ne var? Nasıl açıklayayım? Hayır, olmaz.
Niye olmazmış?
Çünkü sen anlayamazsın. Ben...
Küçük bir işim var, hemen dönerim.
Dinle, ben... Bekle.
Ne oldu? Cevap hazır mı? Tamam, cevap yoksa konuşmak yok. Hoşça kal.
Raciv, niye inat ediyorsun?
İnat etmiyorum. Bir cevap istiyorum. Verebilir misin? Gidiyorum.
Lütfen böyle yapma Raciv. Hiç iyi hissetmiyorum.
İyi hissetmiyorsan cevap ver.
Lütfen Raciv. Lütfen.
Hayır, teyzem bir şey istedi, gitmem gerekiyor.
Tamam peki. Peki söylüyorum.
Söyle.
Zaten her şeyi biliyorsun. Yine de...
Her şeyi biliyorum ama senden duymak istiyorum. Söyle.
Sen...
Uzun sürecekse gidiyorum.
Tamam söylüyorum, <laughs> tamam. Bir dakika. Koyu kına renginin anlamı şudur ki...
Evet.
Bu karı koca arasındaki aşkı gösterir.
Öyle mi? Bunun için utanmana ne gerek vardı? Kına rengi bu kadar koyuysa, dediğin gibi o zaman aramızda ne var demek?
Ne?
Aşk. Ne düşünüyorsun? Seni bu kadar mı seviyorum? Yoksa daha mı çok? Hı?
Pari! Sana bir şey soruyorum.
Raciv bırak gideyim, elimi bırak.
Bırakmıyorum.
Enişte. Hadi dans edelim.
Hayır. Bugün dans edersem sadece Parim'le ederim.
Bu ne biçim bir dans? Bu da dans mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.